Son şampiyon Galatasaray sezonu bu akşam Gaziantep deplasmanında açıyor, forvet hattında en pahalı Afrikalı Victor Osimhen, Euro 2024'ün şampiyonu İspanya'nın kaptanı Alvaro Morata ve Mauro Icardi gibi dünya yıldızları olmasına rağmen Okan Buruk hiçbirisinden yararlanamayacak. Yunus ve Sane tam hazır değil, forvet hattında 11'de hazırlık maçlarında denenen Barış Alper Yılmaz denenecek. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörünün bu akşamki sürprizi Nicolo Zaniolo olacak. Yunus Akgün sakatlığının tam olarak geçmediği, Leroy Sané'nin de henüz tam olarak hazır olmadığı ortamda hazırlık maçlarının yıldızı İtalyan oyuncunun bu akşam 11'de sahada olması gündemde. Mertens'in mevkiinde oynayacak sezonun ilerleyen döneminde üçlüye dönüp Icardi ve Osimhen'i hücum hattında kullanmak istese de teknik direktör Okan Buruk akşam Gaziantep karşısına dörtlü defans hattı ile çıkacak. Hücumda ise tek forvet oynayacak. Geçen sezon Mertens'in oynadığı 10 numarada ilk maçta Zaniolo'nun oynaması gündemde. Galatasaray'ın muhtemel 11 şu şekilde: Günay, Kaan Ayhan, Davinson, Abdülkerim Eren Elmalı, Torreira, Gabriel Sara, Lemina, Sallai, Zaniolo, Barış Alper.